Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte DLS'de <laughs> uzun zamandır yapmadığımız bir seriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte DLS'de efsane transferler yapacağız. Öncelikle çok kısa açıklamalarımı yapayım. Bu benim diğer hesabım. Aslında normal 9 Pro'dan oynadığım hesabım. Bu hesapta arkadaşlar, şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bu hesapta Manu ile biz kupayı aldık ama arkadaşlar yemin ederim size bu Poco X3 Pro ile oynadığım hesapta, bu 11. lige kastığım hesapta kesin ve kesin bir şekilde artık oynayamıyorsunuz. Gerçekten oynayamıyorsunuz. Zaten benim hali hazırda bir tane MS sorunum varken üstlüklere de kassam, klasmanda birinci de olsam, yani ben şu an Lig 1'de de olsam, live'da tabii olmam çok mümkün değil de olsam arkadaşlar bu YouTube'daki izlenmelere yansımayacak. Çünkü insanların çok ilgisini çekmiyor. İnsanların ilgisini genelde transfer videoları ve farklı farklı paket açılım videoları çekiyor. Zaten hali hazırda PES Mobile'de sürekli aynı şeyleri getiriyor. Mesela bugün getirmiş abi ikonik momentlerde Atletico Madrid'i ve aynı şekilde Box Draw getirmiş. Şimdi arkadaşlar oyunlar kendini tekrarladığı zaman maalesef biz de içerik olarak sıkıntı yaşıyoruz. Ortam artı gerek normal şartlarımız da el vermediği için maalesef istediğimiz o eski görkemli izlenmelere ulaşamıyoruz. Bunda temel problem elbette bizden kaynaklanıyordur ama oyunların da kendini tekrar etmesi gerçekten büyük bir etken. Bakalım bundan sonra neler olacak. Bu videoya güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Sizler bu turnuvayı muhtemelen kazanmışsınızdır. 3000 coins'imiz var. Bu 3000 coins'i harcayacağım ben çünkü harcamam lazım. Ve kulübüm kısmında da arkadaşlar şu oyuncu alımını hemen böyle yükseltelim abi. Burayı da bir yükseltelim. <clears throat> Konaklama kalsın abi. Şurayı yükselttik. En azından şu an kafamız biraz daha rahat. Şu mevzuya gelelim ya. Şu mevzuya bir gelelim. Şimdi yetenek avcısını 70 ile alıp şurayı elmasla almak nedir abi? Yani bu gerçekten aşırı şekilde saçma bir şey. Ya biri bana bunun açıklamasını yapsın abi. Ben neden şu oyuncuyu ben elmasla alayım ki? Ya ben neden şu oyuncuyu elmasla alayım? Yani oyun pay to win'e döndü. Gerçekten pay to win'e döndü ve bu çok acımasızca bir şey benim kendi fikrimce. Bilmiyorum arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz ama artık bunun biraz <laughs> ne derler abi bilmiyorum ama çok kötü ya. Bu çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu. Ya şu coins'i neye kullanacağız abi? Sadece oyuncu transfer etmek için coins mi kullanılır? Kurban olayım ya. Velhasıl kelam durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani bu şekilde giderse gerçekten oyun kendi kendini bitirmiş olacak ki zaten hali hazırda oyunla ilgili çok fazla bir şey de söylemeye gerek yok. Ben öncelikle şuradan başlayayım abi. Aymeric Laporte'la başlayayım. Tabii bu oyuncuları gene satacağız. Satmamız gerekecek ve ben bir karar aldım. Olabildiğince kendimi klasman düşüreceğim. Madem oyun böyle bir kurnazlık yapıyor. Ben de abi olabildiğince kendimi klasman düşürüp XP kasacağım. Klasman düşürüp XP kasacağım. Bu şekilde artık o elmasları, o artık telafileri kullanabileceğiz. Çünkü başka bir şekilde de olmayacak gibi duruyor. Benim nacizane fikrim bu yönde. Sizlerin düşüncesini de gerçekten merak ediyorum. Şimdi bir şey merak ettim. Fredrik Arsun sizi aldım diyelim ben. Okey.
Bu oyuncuyu aldım. Bu oyuncuyu serbest bırak dediğim zaman, oyuncuyu serbest bırak dediğim zaman ne oluyor abi? Bir tane normal teknik direktöre kondisyon antrenörü oluyor. Peki Valverde'yi aldığım zaman, çünkü mavi oyuncu serbest bırakıldığı zaman asla almadan da bunu deneyebilirdik ya. Valverde de teknik ve yaygın oluyor. Biri mavi değil mi? Yo, ikisi de aynı mı oluyor? Bir saniye. Arkadaşlar burada okey. Bunlarda çok da fark yok. O yüzden aslında bunları almak daha mantıklı. En azından öyle gözüküyor. Tim kurulu almaya gerek var mı? Alamıyoruz zaten. O ayrı bir şey. Şimdi geleceğiz yetenek avcılarına. Bu oyuncular oynadıktan sonra bu arada takım ismimi değiştireyim. Çünkü kendimi klasman düşürdüğüm için bazıları şey yazmasın ya. Ayaz Game TR yazdık mı abi? Okey. Burayı da AGT yapalım. La ABT ne? Avatar mıyız? Neyiz? Abi biraderim ya. Şimdi ajanları merak ediyorum. Ajanlardan ne çıkacak? Başlayalım abi. Burada 218'e veriyor. Allah'ım yarabbim ne yapacağım abi? Nereme şey yapacağım? <laughs> Çok ilginç. Ne gelir? Çok da iyi oyuncuların geleceğini zannetmiyorum ama gene bakalım.
What a magnificent
Uuu, Jadon Sancho geldi. Tamam, kullanırız. Devam et abi. Buradan ne geldi? 4-18 sonra maç yapacağız abi.
special new
Buradan da Pique geldi. İkisi işime yarar mı? Yaramaz ama olsun. Kalsın bakalım. Aldığımız oyuncularla maç yapalım abi. Her zaman klasik yaptığımız şeydir. Sancho'yu alayım. Yank'ı alayım. CM'de Bentancur'u alayım. DM'de seni alayım. Moreno'yu alayım. Laporte'u alayım ki Laporte'u da galiba almıştık. Emin değilim ama evet, Aymeric Laporte'u da aldık. Şimdi arkadaşlar bu oyuncularla bir maç yapalım o zaman. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de buraya gideceğiz ve buradan maç yapacağız. Ana hesaptan da her hesaptan da bu DLS'nin anladığı şey olay budur arkadaşlar. Ötesi yok. Ötesi yok. Bakın tüm maçlarımızı kaybetmişiz. Hudson Odoi. Bu maçı kazanırız ya herhalde. Bilmiyorum ama kendimi sürekli klasman yükselt, klasman düşür. Klasman yükselt, klasman düşür.
So we're off. Which way will this game go?
Ya ben neden boşu boşuna ahmaklık yapıp şey yapayım ki abi? O ön tarafta kalmaya devam edeyim ki. Zaten hali hazırda oyunu iyice paraya dönüştürmüş.
With a tackle.
Rahat bir şekilde siz söyleyin ona. Rahat bir şekilde şey kazanmam varken ne derler ona?
Oh, there's an opening here.
Elmas kazanmam varken ne diye gidip uğraşayım ki abi? Bence mantıklı. Bilmiyorum abi sizin düşünceniz nedir ama bana göre mantıklı.
To start the celebration.
Zevkli veya zevksiz arkadaşlar. Madem içerik çıkartacağım, ben içerik çıkartacaksam en güzel şekilde bu şekilde içerik çıkartılır. Başka şekilde çıkartılamaz çünkü oyun oynanılmıyor. Gerrard. Hangi Gerrard bilmiyorum ama Gerard Moreno galiba. Güzel. Steve Gerrard olsaydı güzel olurdu ama sizler de biliyorsunuz ki işte oyun para yatırmadığı için zaten bir türlü oyun, yani oyun zaten her türlü oynanıyor diyordur.
With the ball.
Ya da çok büyük lisans problemleri vardır arkadaşlar. Yani büyük paralar dönüyordur. Çünkü o Legends'lerin lisanslarından tutun da hepsinin belli bir maliyeti var.
Oh, it's a clear chance. The keeper collects that one.
Zaten Dls oyunu iyice paraya çevirdi. Keşke yani Legends'ler olsa da parayla oynasak abi. Çünkü diğer oyunları oynamıyor muyuz? Oynuyoruz. FIFA'yı oynuyoruz. İşte siz söyleyin. Diğer ismi neydi?
Now that was close.
PES Mobile'yi oynuyoruz. Yani tüm oyunları oynarken onu da oynardık ya. Büyük problem olmazdı gerçekten. İyi yere gönderdiğimi zannettim ama çok da iyi yere göndermemişim. Sanchez.
He chooses to throw this one out.
Keşke bu oyuncularla oynamasaydım ama mecbur arkadaşlar. Aldığımız oyuncularla her zaman bir serim vardır benim.
Crossed well.
Çok güzel yere. Gerard Moreno iyi oyuncu. Moreno harika gönderdi. Aşraf Hakimi.
Hakimi.
Aşraf Hakimi ortası golü getirir. Young, Young, Young.
Oh, so he gave the goalkeeper no chance.
Paulo Dybala noktayı koydu.
Great headed goal there.
Gerçekten çok güzel bir kafaydı.
Really got behind that one and gave the goalkeeper absolutely no chance.
Uzak direğe doğru ve Dybala'nın önüne gelen güzel bir fırsattı diyelim.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Grimmer. Bu arada rakip kötü değil ya. Ciddi söylüyorum. Rakip kötü değil. Rakip fena değil yani. İyi oynuyor. En azından gideceğim, ne yapacak? Bambino. Bu hangi Young'la? Ashley Young mı? Nereden nereye abi? Nereden nereye? Şeyin bir şarkısı <laughs> vardı.
Goalkeeper plays it to his team.
Nereden nereye diye. O aklıma geldi. Gerard Moreno. Ay çok güzel yere gönderdik ama Jadon Sancho yetişir mi ki birader? Zor zor zor. Hata yapar. Lan. Değişik şeyler oluyordu ha. Söyleyeyim size.
Good distribution.
Moreno atar.
Is this a goal? Back off the post.
Ya kaleye. Ya inanılır gibi değil bu pozisyon. Gerçekten inanılır gibi değil. Gerard Moreno.
Play will give us a closer look.
Üçü bulmamız lazım ya Gerard'la. Gerard. Gerard demek de güzel oluyormuş ya. Sandro. Bu arada PES'i DLS'den daha fazla oynamam dışında da bir sorun yok.
And there's a half-time whistle. A great display of
Gerçekten PES'e daha fazla önem veriyorum.
Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
PES'i daha fazla oynuyorum. Bu da ilginç bir detay.
The score
Facecam'li videoları atmaya çalışacağım arkadaşlar. Saç sakal bir araya gelmiş.
Will the second half see any more goals?
Yani bir tıraş olmadan da açıkçası bir facecam'li video atmak istemiyorum ya. Çok bir manidar durum ama 3 geldi bu arada.
Good save by the goalkeeper.
Ya şaka mısın sen? Tamam biz de sakin.
Laporte.
Laporte. Oy Jadon Sancho bu. Sancho arka direk boş. Gerard Moreno kafaları iyidir. Bir türlü vuramadık.
Good ball.
Karim Benzema. Bir oyunu soğutma değil demeyeyim de şey de yapma derdinde. Hani biraz hakimiyeti eline alma derdinde ama bu çok da işe yaramadı lan. Hakimiyle bıraktım kaçar diye. Yani kaçar diye derken yetişmez diye maalesef golü yiyecektik abi.
That's good link-up play.
Karim Benzema.
They have the ball again.
Dybala. Gerard Moreno.
Sancho.
Çok güzel yere. Moreno harika gönderdik. Ashley Young'a doğru. Ashley Young. Ashley Young. Ashley Young.
Oh, nice finish there.
Kaleci topu bildiğin içeri aldı. Güle güle Bambino. Güle güle kankam. Güle güle. La ama güle güle kanka, git artık git. Oyuncu alabilecek miyim? Virgil van Dijk var. Almayacağım. Benzema var. Şu oyuncularımı alayım ya. Madem Milankovic, Savic'in vesairem var. Bu arada Savic'i oynatıyor muyum bilmiyorum. Güle güle kanka, madem çıkacaktın. Kurban olayım, ne diye yordun beni ya. Bu TV Spor ne la? Git kanka git, işim yok seninle. Kurban olayım. Kurban olayım git yani, artık gitmen lazım. Bir maçta yapalım bu kadro. Hadi bir maçta yapalım. Satmadan ayağımız alışmışken, ayağımız derler, elimiz mi derler. Alışmışken bir maçta yapalım. Bu arada ben hemen FIFA Mobile kanalımın içinde bir tane video çekeceğim bugün.
Two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
Onun için şöyle güzel güzel şeylerimi biriktireyim abi, mis gibi.
We've got an exciting match ahead.
Şöyle kapat abi, kapat. EA Sports'una da başlattırma.
Selection for the away side.
Kurban olayım.
Can he get this match underway?
Elneny. Aşraf Hakimi.
Finds his teammate.
Bu arada çok güzel bir tane challenge önerisi gördüm. Bakalım. İşe yarayacak mı?
Confident pass.
Jemerson. Paulo Dybala. Tehlikeli geldi Aşraf Hakimi. Aşraf. Bu maç bizim ya. Net bizim.
To the goalkeeper. He's headed the ball forward.
Moreno. Jadon Sancho iyi yere gönderdim. Çok iyi yere gönderdim. Ashley Young'a rahat bıraktık. Valverde harika pas. Gerard Moreno'nun adı. Valverde hatalar zinciri. Bir daha Moreno bir şut. Yani zorla golü attık.
Finish there.
Gerçekten zorla golü attık abi. Şaka gibi.
A great goal.
Ama atmayı başardık yani. Bu da bir beceriydi artık. Ne diyeyim ki. Güzel bir gol. Güzel. Güzel. Fena değil. Ashley Young. Şu internetin bir gün güzel olaydı da ben de şu teke teke şeyi kazanayım. McQueen.
The goalkeeper eases the pressure.
Ederson sen adamsın abi. Sen gerçekten adamsın. Şimdi buna kontra denilir.
Lovely pass.
Jadon Sancho'cuğum çok güzel gönderdi Ashley Young'a doğru. Ashley. Ashley Young'a doğru. Ashley Young. Çok rahat. Çok rahat. Çok rahat.
Oh, look at their celebrations.
Paulo Dybala.
What a goal.
2-0.
It finally found the back of the net with a hint of good luck off the woodwork.
Abi böyle giderse böyle devam ki diyeceğiz. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Güzel bir oyun şu an için. Sancho hata yapar. Yapmadı abi. Hata yapar dedik de yapmadı. Keşke hata yapaydı. Şimdi Pique. Abi ben bu şekilde var ya, en azından maçlarım takır takır kazanır. Bol bol elmas kazanırım abi. Ne yapayım? Gerard Moreno 3'e gidiyoruz. Gerard Moreno. Gerard Moreno. 3-0 güle güle kanka. Oyundan çıkacaksın. Oyundan çıkacaksın kanka. Tamam. Ya bu kadro güzeldi bu arada arkadaşlar ama elimizden geldiği kadarıyla iyi bir oyun ortaya koymaya çalıştık. Şimdi ben oyuncularımı satacağım. Mecbur satmam gerek. Fakat birkaç tane yedek bırakacağım abi. Ne olur ne olmaz. Videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla DLS, PES ve diğer oyunlar için like atmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın.